Bunlar boşaltılacak. Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Akşam ilacımı aldım ya arkadaşlar. Böyle mışıl mışıl uyumuşum. Yalnız şunu söyleyeceğim. Yorumlarınızda şimdi göz gezdirdim. Hani yine var mı ki dedim böyle yazanlar. Şöyle bir bakarken yemin ediyorum bugün cuma. Ağlayarak böyle okudum bazı yorumları. Allah razı olsun hepinizden. Ya beni bilen biliyor, bilmeyen de kendi gibi biliyor. İşte neden üzülüyorsun, neden yorumlara takılıyorsun diyenler. İnsan öyle olmadığı için zaten üzülüyor. Öyle olsam zaten takmam. Ama öyle olmayıp da böyle bir damga yediğinizde tabii ki üzülüyorsunuz. Ama çok güzel yorumlar yazmışsınız. Allah bin kere razı olsun. Dediğim gibi beni bilen biliyor, bilmeyen de kendi gibi biliyor. Ben herkesi Rabbime havale ediyorum. İyi düşünen iyi güzel şeyler yaşasın. Ama kötü düşünen de Rabbim, Yüce Rabbim kalbine gönlüne göre versin. Herkesin. Aynı şeyler benim için de geçerli. Ben kim için ne düşünüyorsam Rabbim bana da onu yaşatsın. Neyse bakalım. Hepimiz için çok güzel bir gün olsun bakalım inşallah. Barış Bey yürüyüşe gitti. Yani gitmiş, o yeni geldi. Ben de şimdi o duşunu alırken buraları açayım hemen, bulaşık makinesini boşaltayım. Günümüze başlayalım bakalım. İnşallah güzel bir gün olsun. Umarım inşallah bunlar burada kötü olmazlar. Haydi bakalım. Bak bak bak. Bunun şeyi aşağıda ya. Onu çıkaracağız olmazsa. Hani ikili. Oyun oynamış burada. <laughs> Yüz yüze tekrardan herkese selam olsun arkadaşlar. Giyindik, gidiyoruz bakalım.
Geleceğim de geçen de buraları çoktan döndük biz, gömdük biz. Geleceğim de geçen de buraları. Hey yavrum hey, hey, hey yavrum hey. Aynı söz aynı kumaş. Yoruldum valla. Kızmak yok gelmesen de beni bir kez anlamadı ki hiçbir damla. Bitti süresi darla zorla.
Hyundai yetkili servislerinde sizi bekliyor. Son gün 31 Ekim.
Şimdi arkadaşlar biz böyle geldiğimiz için arabayı o tarafta bıraktık. Buraya dönmemiz lazımdı. Spor oldu. Baydanlar Mobilya'ya bakmıştık ya.
Yürüyüş iyidir.
Aynen, yürüyüş iyidir.
Sen kesinlikle işe tutarsın. Bir şey değil.
Şimdi <laughs> Zonguldak'ta bakmıştık ya Baydanlar Mobilya'ya.
Daha buraları maç kaldı.
He. Kedilere mama... Ay bu bana ne kadar yakın geçti. Kedilere mama veriyorduk ya. Çok araba sesi var. Baydanlar Mobilya'ya bakacağız. Girer girmez bunu çok beğendim böyle. Stoklarında da varmış. Bakalım. Diğerlerine bakalım şimdi. Bu da böyle. Işıktan çok belli olmuyor da rengi daha güzel. Normalde. Burada da şöyle bir takım var.
Detay detaylı. Orta ayaklarını karşıdan görebiliyorsunuz.
Evet, hı.
Döner berjer.
Döner, evet. Şöyle berjerleri. İşte öyle hiç kullanmadım. Nasıl olur bilmiyorum. Bunu Zonguldak'taki Baydanlar'da da ben çekmiştim biliyorsunuz. Yeşilini çekmiştim. Ve burada da çok rahat. Sehpasıyla beraber böyle bu şekilde.
5. koltuk takımı değil.
<laughs> Bunun ayrıyetten sehpası, şu sehpa, o sehpa. Sadece bu renk düşünmeyin hani. Böyle açılıyormuş zaten bu şekilde ileri geri.
Bizim başımıza şok geldi.
Var.
Şöyle üst kata çıktık.
Karşımızda buklet kumaş tarzı. Tek berjerli.
Bu mu? Aynen bu ama.
Bu biraz daha şey, elegans kalıyor.
Aynen yok. Evet. Ereğli sokakları ve biz dolaşıyoruz. Saatlerimiz 2:30 oldu. Birkaç yere daha gittim ama sizleri sıkmamak adına çekmedim. Öyle aşağıya doğru yürüyoruz. Arabayı şöyle park ettik. Sonradan aslında Teddy'ye falan bilmiyorum gider miyiz? Bizim oradaki Teddy kapandı diye biliyorum. Bakacağız bakalım. Kelebek Mobilya'ya da baktım. Orada da bir takım beğendim. Bir de divan eve bakacağız şimdi. Şimdi arkadaşlarım Ereğli'den çıkıyoruz. Arkadaşlarımız aradı Ankara'dan. Araba beğenmişler. Onlara arabayı bakacağız. Şimdi ben şeyi söylemeyi unuttum size. Koltukların dün akşam resmi geldi bize. Hatta Barış'la da biz böyle tam konuşuyorduk. Onlar da buna fon lazım diye düşünmüşler. Ama hiç birbirimizden haberimiz yok. Ben o an Barış'a dedim ki Barış biz fonları niye vermedik dedim. Çünkü biliyorsunuz benim fonlar yeniydi ve koltuklarla uyumluydu.
Kalp kalbe karşıymış. Neyse saat herhalde 11.30 falandı. Abi geleyim alayım mı dedi arkadaş.
Ya o sırada onlar da tam onu konuşuyorlarmış.
Onlar da fonu konuşuyorlarmış. Bu fonlu güzel olur falan diye.
Demişler ki yani fon lazım bize.
Fon diktirelim alalım demişler. Neyse kapıya geldi illa abi.
O sırada senin için herhalde malum olmuş.
Herhalde ya ne bileyim ben çünkü daha onları bir şeyle kullanamam. Yepyeni de. Hemen abi ne kadar falan dedik, helal hoş olsun hani bizden size hediye olsun. Resim de atmışlar böyle. Mutlu da olduk, en azından fonlar da değerlenmiş oldu. Şimdi öyle arkadaşlarım, Peugeot bayisine gidiyoruz. Dediğimiz gibi arkadaşlarımıza da bir araba beğenmişler. Ona bakacağız. Ankara'dan beğenirlerse gelip ona göre alacaklar. Video açacağız onlara. Öyle yani koltuklarda da beğendiğimiz koltuklar oldu. Artık kararımızı ona göre vereceğiz bakalım. Şimdi gidelim. Hey maşallah, bunların güzelliklerine ne demeli? Eşim arabayı park ediyor da bir bakalım. Evet, saatlerimiz hayli geç oldu. Hem burada Citroen satan bir arkadaş vardı, ona baktık. Hem Peugeot'a baktık, arkadaşlarımızı aradık. Arabayı tek tek gösterdik. Artık hayırlısı olsun. Onu da hallettik yani. Onlar araba bakıyorlar. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık arkadaşlar. Şimdi istikamet ev artık. Saatleri 5.30 yaptık. Artık gidiyoruz evimize doğru. Demet Akalın eşliğinde. Turkuaz Radyo eşliğinde. <laughs>
Çözdük artık sendeki tüm oyunlarını. Sildim her yerden numaranı, yorumlarını. Geri ver hadi şimdi çaldığın o duygularımı. Biz çözdük artık sendeki tüm oyunlarını.
Şöyle telefonu şarja taktım da gözükmesin diye uğraşıyorum ama azıcık gözüküyor. Neyse biz eve geldik, karnımızı doyurduk. Hatta ben uzandım, dinlendim, bayağı bir oldu. Şimdi eşim kahve istedi. Dedim kahve yapayım hem de sizlerle şöyle bir saniye arkadaşlar. Bugün Instagram'da da böyle hiç paylaşım yapmadım. Videomu bile zor çektim zaten. Bayağı bir mesela dolaştık ama ben sizlere az çekim yapabildim. Böyle bugün o enerjim yoktu. Sizleri de sıkmak istemedim açıkçası. Evet, şimdi kahve yapacağım. Saat 9.30. Artık bu kahveyi içip nasıl uyurum onu da bilmiyorum ama Barış isteyince dedim yapayım. Çünkü bir çay daha demletir eşim. Bir çay içtik. Şuradan bir tane soda alalım. Arkadaşlar kahveyi de koymadım daha da. Bayağı serinledi biliyor musunuz? Sizin oralar nasıl? Artık yani yorganları çıkarsam yeri bayağı serinlemiş. Sesim de bir değişti niyeyse.
Gün içinde çok terliyorum. İster istemez ter kuruyor. Biraz o da yapıyor. Bunu atarken aklıma hep şey geliyor. Bir arkadaşım bunları çikolata topu zannetmiş ya. Üçer tane koyalım çünkü sonunda yemesi güzel oluyor. Şöyle az bir şey vardı buzdolabı poşetinde, ondan koydum. Diğer vişneler içeride de. Böyle işte arkadaşlar. Bir saniye ben bir kahveyi koyup ondan sonra sodayı açayım. Şöyle 3 fincanlık yaptım ama sanırım yine fazla yaptım. Kafam bazen dalıyor ama bol köpüklü görüyorsunuz. Şuna bir köpük konduralım. Heh. Evet, arttı. <laughs> Bir kişi daha gelip içebilir. Şimdi şöyle bol köpüklü kahvelerimizi alalım. Şunu Barış Bey'e veririz. Güzel bir kahve keyfi yapalım. Çikolatayı da tabağa koymadım. Dedim açarsak böyle yiyelim. Burada da diğerleri var. Bu en sevdiğim biliyorsunuz. Bunu şu an açmaya kıyamıyorum. Aa, burada bir tane şey kalmış. Dün çıkarmıştım ya, oraya koymuşum, unutmuşum. Neyse bakalım. Kahveleri içelim. Birazdan kapanışta buluşuruz inşallah. Kahve içtim. Dün akşam da böyle olmuştum. Böyle birden bir üşüme gelmişti. Yine öyle oldu. Bir de bugün böyle suratımın buraları kabardı. <laughs> Niye öyle oldu bilmiyorum. Neyse kahveleri içtik. Ben genelde geç saatte kahve içince biraz uykum kaçıyor. O yüzden yarısını içtim. Dedim yarısı kalsın. Şimdi kapanış için geldim. Bugün neler yaptık kısaca onu anlatacağım. Ereğli'de çok video çekmedim. Çünkü böyle aynı şeyler sürekli hani koltuk koltuk olsun istemedim. Yoksa Enza Home'a gittik, Kelebeğe gittik, Divanev'e gittik, Mondi'ye gittik. Bir de onun yani Ereğli'nin kendi mağazaları vardı. Bir iki mağaza baktık. Çok mağaza yani zaten Ereğli'deki bütün mobilyacıları gezseydik akşam olurdu. Bir de ne kadar çok gezerseniz o kadar çok kafanız karışıyor. O da bir gerçek. Enza'da şöyle bir şey var. Buradaki Enza'ya baktığımız bizim hemen hemen bir ay oldu. Burada öyle bir kampanya yoktu. Enza'da koltuk takımı aldığınızda, ama şimdi yalan olmasın hani belli bir fiyatı vardı bilmiyorum. Yani belli bir fiyatı var mıydı bilmiyorum ama benim kahve makinemin aynısını hediye veriyorlardı. İhtiyacınız varsa hem koltuk hem kahve makinesi değerlendirilebilir. Güzel bir fırsat. Ben Enza'dakileri beğendim fakat bir tane teklisi vardı. Diğeri yoktu.
Enza'da alt kata girdik. Bir koltuk takımı sorduk. 160 bin liraydı. Bu baktığımız 90'dı, yani buradaki gibiydi. Oradan Kelebeğe gittik. Kelebek'tekini çok beğendik. Hatta böyle bir tanesi nubuk gibiydi. Bir tanesi bizim istediğimiz kumaş gibiydi. Ben ikisini de aynı şekilde olabilir mi diye sordum. Olur dediler. Ama maalesef ki onda da beklememiz gerekiyordu. Onu da eledik. Sonra Divan Ev'e girdik. Divan Ev yazan bir arkadaşım vardı. Buradan tabii ki hepinize teşekkür ediyorum. Çok yazanlar oldu. Oradaki koltuğu çok beğendim. Onda da üçlüler geliyor. Tekliler ya 15 gün ya bir ay diyorlar. Ben de onu istemiyorum. Sonra işte ilk olarak gittiğimiz Baydanlara gittik. Baydanlar'da değil mi? Yanlış da demeyeyim de. Orada ilk girişteki koltuğu beğendim. Eşim gri olanı beğendi. Daha sonra alttakini beğendik. Hani turuncu gibi böyle nasıl diyeyim? Tarçın rengi gibi daha doğrusu vardı ya. Burada da bakmıştık onu. Bohem mi deniyordu ona? Barış da şimdi beni duymaz da. Onu da beğendik. Onu da alırsak buradakini yeşilli kremi alabileceğimizi söylediler. Kafalar karıştı ve eve geldik arkadaşlar. Bilmiyorum bakalım. Yarın büyük bir ihtimalle kararımızı veririz. Çünkü önümüzdeki hafta içi gelmesi gerekiyor. Hayırlısı olsun. Az önce yorumlarınıza cevap vermeye başladım. Çok yorum var. Elleriniz, kollarınız dert görmesin. Ya böyle benimle birlikte ağlayanlar olmuş. Hakkınızı helal edin. Niyetim hiç kimseyi ağlatmak değildi tabii ki de. Ama ben o ana kadar evet yoruma üzüldüm ama eşim de eskileri anlatırken böyle film şeridi gibi çektiklerimiz gözümün önünden geldi. Tabii ki mutlu günlerimiz, böyle sefa içinde günlerimiz de oldu ama cidden çok da çektik yani. Doğular, batılar, yani bu iş çok güzel bir iş her zaman diyorum ama çok zor bir iş. Hani bir tek eşler değil, onların yanında bizler de çok yıpranıyoruz. Şu an beni izleyen bir sürü asker, polis eşi arkadaşlarım var. Doğuda olanlar veya da batıda olup köyde, ilçede görev yapanlar. Ay birden Bismillahirrahmanirrahim. Şurama birden bir ağrı geldi de ay korktum. Hepinize selam olsun. Bugün yorumlarda yazmışsınız. İlk defa yazanlar vardı. Elleriniz kollarınız dert görmesin. Elimden geldiğince yorumlara dönmeye çalışacağım ama çok yorum var. Eğer dönemezsem de affınıza sığınıyorum ama dediğim gibi dönmeye çalışacağım. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. Bizi bilen biliyor, bilmeyen de kendi gibi biliyor. Dün de söylemiştim. Sizler de böyle takılma, neden ağladın çok yazmışsınız. Sağ olun, var olun. Yani diyorum ya, bir an bir sinir boşalması diyelim. Bir de ben zaten çok ağlak bir insanım. Bana ağla dediğiniz an ben hüngür hüngür ağlarım yani. Sevmiyorum aslında bu huyumu ama ben böyleyim ya. Böyle geldim, böyle de gideceğim sanırım. Neyse bakalım, ay çok da konuştum. Hakkınızı helal edin. Herkese sevdikleriyle beraber geçireceği çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. İnşallah pazartesi günü burada tekrar buluşuruz arkadaşlarım. Hoşça kalın.